Ardışık çift sayma sayılarının bir kısmı aşağıdaki altıgensel hücrelerin içine yazılmıştır. Gri renkli hücrelerin içine yazılan sayıların toplamı A, mavi renkli hücrelerin içine yazılan sayıların toplamı B, sarı renkli hücrelerin içine yazılan sayıların toplamı C'dir. En sondaki altıgensel hücrenin rengi sarıdır. C eksi B yirmi iki olduğuna göre A kaçtır? Şimdi öncelikle A toplamını oluşturalım. Gri renkli hücrelerin içine yazılan sayıların toplamı A idi. Yani altı artı on iki artı on sekiz artı yirmi dört şeklinde devam ediyor. Bu toplam A'ya eşit. Mavi renkli hücrelerin içine yazılan sayılara bakalım. Toplamları B olacakmış. iki, sekiz, on dört, yirmi şeklinde devam ediyor. Şu anda kaç terim olduğunu bilmiyorum. Nokta nokta dedik. B'dir. Sarı renkli hücrelerin içerisine yazılanlar dört, on, on altı, yirmi iki şeklinde devam ediyor. Bu toplamda C'ye eşit. En sondaki altıgensel hücrenin rengi sarıdır demiş. Yani sarıyla bitmiş. Bizim burada aslında gruplandırmamız mavi, sarı, gri şeklinde gittiğinden dolayı tekrarlarımız sarıyla bittiğine göre bunun öncesinde mavi var ama gri yok. Demek ki mavi ve sarının terim sayısı aynı. Fakat gri renk bir tane az olacağı için gri bir eksik terim sayısına sahip. Şimdi burada C eksi B'yi yirmi iki olarak vermiş. C e, sarılardı, B de mavilerdi. Aslında bunlar eş terim sarı, e, sayılarına sahip olduğu için aralarında çıkarabiliriz bunları. C eksi B dört eksi ikiden iki, on artı sekiz, e, on eksi sekizden iki, yine iki ve iki şeklinde gelecek. Sonuç yirmi iki ise o zaman biz burada on bir tane terim var diyebiliriz. O zaman A toplamındaysa on tane terim vardır. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört şeklinde gidiyorsa onuncu terim de burada altı çarpı altışar altışar gittiğinden dolayı altmışta bitecektir. altı parantezinde yazalım A toplamını. bir, iki, üç, ona kadar on tane terim. Şurası terim sayılarının toplamından on çarpı on bir bölü iki gelecek. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Buradan sonuç üç yüz otuz olarak bulunur. A değeri, cevabımız D seçeneği olur.